Altın, gümüş ya da Bitcoin'den oluşan varlık gruplarına sahipseniz dünyanın geri kalanından bir adım öndesiniz demektir. Bahsettiğim gibi büyük bir sıfırlama olacak. Bu sıfırlama gerçekleştiğinde piyasalarda en az altmış düşüş bekliyorum. Ve inanın bana bu sıfırlama öyle büyük olacak ki sadece en az kaybedenler kazanacak. Ülke içinde ve dışında olanlara baktığımda bir şeyi çok açık bir şekilde görebiliyorum. Büyük bir sıfırlama operasyonu hazırlanıyor. İstedikleri şey tam olarak Amerika'yı fabrika ayarlarına geri döndürmek. Çünkü yüz elli beş trilyon dolar borcu var ve buna karşılık sadece beş trilyon dolar varlığı var. Üstelik bu varlıkların kırkı öğrencilerin geri ödeyecekleri krediler, gayri safi yurtiçi hasılamızın yüz otuzunu borçluyuz. Ve adeta bir muz cumhuriyetine döndük. Ünlü kıymetli metaller analizi Ensekman yakın zamanda Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine dur dendi. Amerika Birleşik Devletleri'ni bir muz cumhuriyetine benzetiyor. Bu terim siyasi ve ekonomik olarak istikrarsız ve tamamen yıkımın eşiğine yaklaşan bir ülke veya devleti anlatmak için yaygın olarak kullanılan bir terimdir. Dünyanın en büyük ekonomisine sahip en güçlü ülkelerinden biri olan Amerika Birleşik Devletleri, bizce Muz Cumhuriyeti'nden başka bir şey olmalı. Fakat geçtiğimiz birkaç yılda yaşadığımız olaylar adeta en iyi doğrular nitelikte. Ensekmakman büyük bir sıfırlama sürecini C B D C yani Merkez Bankası dijital para birimlerinin başlatacağını bilmelisiniz. Bu büyük planın bir parçası olduğunu iddia ediyor. Bu kolayca manipüle edilebilen dijital varlıklar beraberinde birçok tartışma getirdi. Şimdi en iyi dinlemeye devam edelim. Bu oyunun ilk parçası ayrıştırmaydı, böl ve fethet. Bu ilk kısım siyasi, ırkçı ve sosyal kimlik olarak tamamlandı. Sırada diğer adımlar var. Bu durum temelde keplerini etkileyecek olsa da bazılarımızı daha fazla etkileyecek. En çok etkilenecek olanlar ise hükümetlerin güçlü ve sürdürülebilir bir ekonomi. Oyuna alet olan ve tüm servetlerini veya geçim kaynaklarını bu sisteme yatıranlar olacak. Yani onlarca yıldır yaptığımız uyarıları dikkate almayarak altın ve gümüş gibi varlıklara yatırım yapmayanlar, Amerika Birleşik Devletleri'nde ülke içindeki kaos kadar, ülke dışında da artan borçlar da bu sosyal krizi tetikleyen ve A B D'yi tehdit eden en büyük unsurlardır. Ben bu tehlikelerin Amerika Birleşik Devletleri'nde karar verici konumda olan kişiler tarafından bilinçli olarak yapıldığına inanıyorum.
Mevcut durumu daha da kötüleştirmek adına Amerika Birleşik Devletleri dışındaki ülkeleri yaptırımla dolarsızlaştırmaya çalışmaktalar. Geçen yıl Rusya'ya karşı ilan edilen yaptırımların etkisi olarak Rusya, Çin, Hindistan ve Suudi Arabistan gibi ülkeler artık dolarla ticaret yapmayı reddediyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana Suudi Krallığı'nın korunması bize petrolden kazanılan doları verdi. Başta Suudi Arabistan bizden tam korunma istedi ve karşılığında petrol ihraç eden OPEC ülkelerinin ticareti dolarla yapması sözünü verdi. Gerçekten elli yıl boyunca petrol sahibi olmak isteyen herkes dolarla alım yapmak zorunda kaldı. Bu dolar için suni bir talep yarattı ve Biden göreve geldikten sonra imzalanan bir kararname ile iki bin otuz yılına kadar otuz yeşil enerji ve iki bin elli yılına kadar da seksen beş yeşil enerjiye geçiş yapılması kararlaştırıldı. İlk tepki Suudi Arabistan'dan geldi. Hey Amerika, öküz öldü, ortaklık bitti, artık sen yoluna ben yoluma dedi. Artık sana ihtiyacımız yok, biz farklı yönlere gidiyoruz dedi. Aslında bunda bir sorun yok. Sadece Arabistan yanında petrolden kazanılan doları da götürdü. İşte esas yıkım bu oldu. Ben artık insanların bu ekonomi dünyasına farklı bir bakış açısıyla bakması gerektiğini düşünüyorum. Şu an elimizde altın, dolar ve bitcoin var. Dolar çok kötü yönetiliyor ve para birimi statüsünü kaybediyor. Amerika Birleşik Devletleri halkı artık sırtını dolara dayamaktan vazgeçmeli ve bu varlıkları edinmelidir. Çünkü krizden çıkışın yolu budur. Altın, gümüş ya da Bitcoin'den oluşan bir varlık gruplarına sahipseniz dünyanın geri kalanından bir adım öndesiniz demektir. Bahsettiğim gibi büyük bir sıfırlama olacak. Bu sıfırlamada piyasada en az elli düşüş bekliyorum ve inanın bana öyle büyük bir sıfırlama olacak ki en az kaybeden kazanacak. Az önce de söylediğim gibi bu büyük sıfırlamayı başlatmaları için kandırılmak üzere hazır milyonlarca insanı kullanacaklar. Bunu C B D C'ler aracılığıyla yapacaklar. Bildiğiniz üzere C B D C Merkez Bankası dijital parası demektir. İnsanların C B D C'leri kabul etmesi için büyük bir şey olması gerekiyor bence. Öncelikle bankalar kapanacak, sonra doların rezerv statüsü kaybedilecek. Petrodolar kavramı sona erdikten sonra ise ülke bölünecek. Bunu finans piyasası dış başka bir yer yok. Bu nedenle finans piyasalarını patlatacaklar. Doların rezerv para birimi olma statüsü tehlikede demiştik. Şimdi bunun nedenlerine bir göz atalım.
Yakın zamanda Hindistan ve OPEC arasında büyük bir petrol anlaşması imzalandı ve ödeme para birimi olarak Hindistan rupisi kullanıldı. Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında devasa bir gaz anlaşması yapıldı ve bunu yuan ile ödediler. Çin ile neredeyse yapılan tüm anlaşmalarda yuan kullanılmakta. Görüyoruz ki yerel para birimleri ile bu hesaplaşmaya çoktan başlanılmış. Ayrıca B R I C'in eninde sonunda açıklayacağı ortak para birimine henüz daha gelinmedi bile. Bu noktada yeterli bir tahvil piyasası oluşturulabilirse, eğer bu para birimi rezerv para birimi olarak kullanılabilir. Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı sırasında vatanseverlik teması altında ilk tahvil piyasasını oluşturdu ve savaşa finansman sağladığı bir ittifakı, Batılı ülkelerin, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım eylemi muhtemeldir. Amerika Birleşik Devletleri diğer ülkelere karşı askeri müdahaleler ve yaptırımlar da dahil olmak üzere agresif adımlar atmış ve uluslararası toplumlardan tepki toplamıştır. Biri ittifakının ne kadar önemli olduğunu şimdi anlamayabilirsiniz ama birkaç yıl içinde neler yapabileceklerini göreceksiniz. Bu ittifak Amerika Birleşik Devletleri'nin borç temelli finansal sistemine bir meydan okumadır. Bahsettiğim gibi herkes altın destekli bir para birimi açıklanmasını beklerken ters köşe yapıldı ve bu açıklanmadı. Ancak biri toplantısı son beş yüz yılın en önemli değişikliklerinden biri olarak bence tarihe geçtim. Biri ittifakının üye sayısı sürpriz bir şekilde on bire çıktı. Bu on bir ülke dünya enerjisinin yüzde yirmisine sahip G yirmiden bile daha büyük bir ekonomiyi kontrol edecekler. Beni şaşırtan kısım da bu insanların bunu fark etmemesi. Tanrı aşkına bu altına dayalı bir para birimi açıklanmasından bile çok daha önemlidir. Batılı devletler her geçen Batı bence kendi kendini yok ediyor. Biriye baktığınızda Batı'nın eylemlerine tepki olarak doğdu ve bu eylemlere tepki olarak genişliyor. Yapılan araştırmalar şu an sayısı on bir olan B R I C ülkelerinin kademeli olarak önce kırk daha sonra altmışı bulabileceğini gösteriyor. Bu on yedi yıllık bir süreç ve daha dün başlamadı. Rus Maliye Bakanı Sergey Lavrov, yaklaşık bir yıldır bize bir sepet emtianın yeni bir para sistemini destekleyebileceğini söylüyor. Bu durumda altın belirleyici olacak, dünyanın bir numaralı rezerv varlığı olma yolu altın için açılmıştır. Altın emtiası eninde sonunda yeteri kadar şeffaf ve güvenilir olmayan yeni bir sistemin temel güvenliğini sağlayacak belirleyici bir role kavuşacaktır.
İsyana öncülük edecek olan şey ise Batı'nın ikiyüzlülüğü hegemonyası yaptırımları ve döviz rezervlerinin dondurulmasından kurtulmak istemesidir. Tüm bunlar Putin gibi liderlerin Batı yerine kendi yerel para birimleriyle uzlaşma ve önlem almasına neden oluyor ve bence bu bir eğilimdir ve bu eğilim artık sıkı sıkıya harekete geçti. Ancak bu eğilimin son halini hala tam olarak görmeye başlamadık. Doların aniden rezerv para birimi statüsünü kaybetmesinin ekonomi üzerindeki etkisinin ciddiyetini kimse aktif olarak düşünmüyor. Herkes etkinin özellikle şiddetli ve dramatik olacağı konusunda hemfikir. Doların artık rezerv para birimi olmadığı, bir gelecekte diğer merkez bankaları ve yabancı kuruluşlar tarafından sahip olunan Amerika Birleşik Devletleri hazinesi tahvillerinin payı ciddi bir şekilde azalacaktır. Hazine Bakanlığı'nın verilerine göre son iki yılda merkez bankaları ve diğer hükümet kurumları yabancılara ait borcun elli ile yetmiş beşini sahiplenmişlerdir. Şu anda yabancı ülkeler toplam Amerika Birleşik Devletleri borcunun yaklaşık yüzde yirmi dörtü kadar hazine tahvilini elinde bulundurmaktadır. Bu yükün yavaşça geriye dönmeye başladığı durumda ne olacak? Borçlanma maliyetleri yükselecek. Kümenin büyümesi daha da zorlaşacaktır. Borsada büyük bir darbe alacak. İşte bu nedenle yatırımcılara altın ve gümüş gibi varlıklara sığınmalarını öneriyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz bu videoyu işine yarayacağını düşündüğünüz kişilerle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Dostlarım, genel kültür bilim haber kanalımızı takipte kalın, her şeyden haberdar olun.